Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz İTO'nun 140. yıl özel ödül töreni hakkında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan teşrifleriyle İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç'in ev sahipliğinde ito 140. yıl özel ödül töreni gerçekleşti. Şekip Avdagiç, Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'ni 1100 girişimciyle Türkiye'nin ve bölgenin en büyük startup ve girişimcilik merkezine dönüştürdüklerini belirtti. 140. yıl özel ödüllerinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve ito Başkanı Şekip Avdagiç tarafından takdim edildiği törene BTM ekibi girişimcileri ile birlikte katıldı. İkinci haberimiz Yatırımcı Hızlandırma Platformu ile ilgili. İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle BTM'nin hayata geçirdiği Yatırımcı Hızlandırma Platformu'na başvurmak için son 10 gün. İş insanlarını startup yatırımcılığı hakkında bilgilendirmek için hayata geçirilen Yatırımcı Hızlandırma Platformu'na başvurmak için 9 Ekim tarihine kadar btm.istanbul adresini ziyaret edebilirsiniz. Son haberimiz haftanın etkinlikleriyle ilgili. BTM girişimcileri haftaya Murat Ünver ile Startup Pitch Deck eğitimiyle başladı. Avukat Melis Çolakoğlu ve Avukat Merve Çebi ile KVKK eğitimine katılan girişimciler haftanın etkinliği olan Investor etkinliğinde Mevzu App kurucusu Hülya Balaban ile bir araya geldiler. Haftanın son eğitimi ise Ramazan Sarıcı ile bilişim sektörüne yönelik devlet destekleri oldu. Startup Centrum'un girişimine ortak arayan kişileri bir araya getirmek için düzenlediği Find Your Co-Founder etkinliği ise BTM Fulya yerleşkesinde yoğun katılımla gerçekleşti. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.